Tomografi çekip e, buradaki patolojiyi net olarak ortaya koyuyoruz. Ondan sonraki dönemde de eğer gerekirse cerrahi müdahale yapılabiliyor. Şu anda tabii son yirmi senedir, yirmi beş senedir endoskopik sinüs cerrahisi çok güncel olarak uygulanabiliyor ve son derece yararlı. Ama son yıllarda balon sinoplasti diye bir teknik gelişti. Onunla da e, sinüzitlerde en azından belli sinüs problemlerinde e, güzel sonuçlar alabiliyoruz.
Peki sinüzitler tedavi edilmediği takdirde e, ileri boyutlarında mesela beyin zarı iltihabı gibi çok daha istenmeyen sonuçlarla karşılaşılabiliyor mu?
Evet, çok güzel bir soru. Ee, Ben e, hiç rastlamıyorum dediğim şeyleri son zamanlarda rastlamaya başladım. Evet. Özellikle çocuklarda e, burun akıntısı, koyu renkli, burun tıkanıklığı, ateş, e, ilaç tedavisi iyi bir şekilde yapılmazsa ve bu sinüzit olarak değerlendirilip atlanırsa bir süre sonra beyin zarlarına vurabiliyor ve menenjit gelişebiliyor. E, O zaman tabii ense sertliği, baş ağrısı ve çok ciddi bir takım e, ileride sekeller kalabilecek durumlarla da karşı karşıya kalabiliyoruz. Gerçekten önemli bir durum.
Evet, aslında çocuklarda galiba daha çok rastlanıyor. Geniz etiyle ilgili problemlerin belli bir yaşa kadar çok yoğun olduğunu gözlemliyoruz. Ama sonra çocuk büyüdükten sonra o galiba vücut proporsiyonuyla alakalı olarak geniz eti problemleri gidiyor. Bunu neye bağlamak lazım?
E, geniz eti aslında e, her çocukta olan e, bademcikle beraber ve e, geniz bölgesinde bir halka vardır. Bu halkada yer, yer alan lenfoid foliküllerle beraber bağışıklık sistemimizin
Bahadır Bey, özür diliyorum, bir açıklamaya dön.